Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gene farklı bir projeye imza atacağız. Öncelikle e, ilmeklerimizi atmadan evvel modelimizin kurulumunu yaparken iki ve ikinin katları şeklinde çalışacağımız için zincirlerinizi istediğiniz kadar çekebilirsiniz. Bunun dışında saymaya da özen gösterin. Ya da son ilmek toplama kısmında ilmeklerinizi sayarsanız benim yapacağım gibi o zaman biraz daha rahat olur. Ee, kurulum çünkü hep çift ilmekler üstünde olacağından dolayı tek ilmekler üstünde bırakmıyoruz arkadaşlar. Kurulumumuz bu şekilde daha rahat oluyor. Şimdi göz kararı bir miktar hazırladıktan sonra ilk ilmeğimi aldım. Birinci ilmek olarak kabul ettim ve saymaya başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki adet yeterli olacaktır şu an anlatım ilmeklerim için. Bakın ben size anlatacağım için on iki ilmek üstünden anlatacağım. Geri geri topluyorum ilmeklerimi normal standart tunus ilmeği şeklinde. Bu sıralarda zaten hep aynı geliyor. Daha sonra model kurulumlarını bir üst sıralarda yapıyoruz biliyorsunuz. Şimdi dilerseniz hızlı bir şekilde şöyle geri geri çıkartarak bu sırayı bitirmiş olalım. Şimdi ikinci sıraya geçtik. Gene ilk ilmeğimiz burada. Tunus ilmeklerimiz ise yan yana durur vaziyette. Normalde ilmekleri çalışırken birer birer toplarız biliyorsun bu şekilde. Şimdi yapacağımız ise iki ilmeği beraber alacağız bakın. bir ve iki. İki ilmeği beraber aldım. Tek ilmek haline getirdim. Daha sonra dönüyorum. Buradaki ilk ilmeğin içerisinden bir ilmek daha çıkartıyorum arkadaşlar. Bakın. Hemen yan tarafa geçiyorum. Aynı işlemi tekrarlayacağım. Şuradaki iki ilmek üstünden iki ilmeği bir alıyorum. İki ilmeği bir aldım. Daha sonrasında bu iki ilmeğin birinci ilmeğini tekrardan ilmek olarak tığımın üstüne alıyorum. İki ilmeği iki ilmek olarak toplamış oluyorum. O yüzden çift ilmeklerimiz gerekli. Modelin kurulumunda bakın iki ilmek, tekrar bir ilmeği düşürdüm. Birinci ilmeğe geri dönüp ikinci ilmeği tekrardan oluşturdum. Şimdi yapacağımız işlem tamamen bu. İki ilmek, Tekrar ikinciyi sabitledim. Bakın iki ilmek, tekrar bir ilmek daha alıp sabitledim. Şurada. Evet. Şimdi başta bir tane ilmeğimiz vardı biliyorsunuz. Doğal olarak sonda da bir tane ilmeğimiz olacak. Onu da hemen şuradan yan taraftan iki ilmeğini beraber alarak geliyorum. Şuradan. Evet, şu şekilde, bakın şu şekilde iki ilmeği beraber alıp çıkartıyorum. Şimdi tunus ilmeklerim tekrardan bu şekilde dizildiler. Hepsi ikili gruplar halinde. Geri geri çıkartıyorum. Birinci ilmeğim, ikinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki adet ilmeğim oluştu. Bakın. Şimdi yapacağımız işlem bu sefer modeli kaydırmak olacak. İlk ilmeğim gene burada. Bu sefer yan taraftaki buradaki ilk ilmeği ilmek olarak alıyorum. Daha sonrasında ikili ilmekler olarak çalıştıracağım alan buradaki alan. Hemen iki ilmeği beraber aldım. Döndüm. Bir ilmeği tekrardan geri aldım. Böylelikle ne oldu? İlk ilmeğim, ikinci ilmeğim, ikili gruplar halinde örmüş olduğum ilmeğim. Devam ediyorum. İkili grup, bir ilmek, başa dönüp tekrardan bir ilmek alıyorum. Her seferinde ikili ikili gidiyor. Modelde karıştırmanız gereken hiçbir zor yön yok. Sadece dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın. Her seferinde ikili gruplar halinde ilmekleriniz şu şekilde kaldığı anda herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Bakın son ilmeğim tek başına kaldığı için onu bir alıyorum. Kenar ilmeğimi de aynı demin yapmış olduğum gibi şu şekilde tekrardan alıp, burayı netlemiyor nedense, kenara alıp geri geri çıkartıyorum. Her seferinde bir ilmek şeklinde. Koton ip tercih ettim. üç numaralı tunus tığım var. İstediğiniz uzunlukta bu projeleri çalışabilirsiniz. Ara ara yapacağınız işlem, ilmeklerinizi sayarsanız, kontrolünü yaparsanız çok daha güzel olacaktır. Bakın ilk ilmeğim tekrar ilk sırada olmuş olduğu gibi ilk iki ilmekle başlayacağım.
İki ilmeği aldım. Geri döndüm, bir ilmek. Her seferinde ikili toplayarak şu şekilde ilmeklerimi çalıştırıyorum. Yaptığım işlem sadece bu. Görmüş olduğunuz gibi sonuncu ilmeğim, kenar ilmeğim. Onu da bu şekilde alıyorum. Geri çıkartıyorum. Model sırası arttıkça kendini çok daha güzel gösteriyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Koton bir ip kullanmıştım. Bebe ipiyle çalışabilirsiniz sizler. Bu sene oldukça e, koton ipler modaydı ki önümüzdeki senede oldukça moda olacağını düşünüyorum. Bakın gayet hoş ve kibar bir model ve e, normal tunus işlerinden gerçekten çok daha yumuşak düşüyor arkadaşlar. Bakın arka yüzü de bu şekilde dümdüz. Herhangi bir takılma olmayacak şekliyle çok güzel bebek battaniyeleri, yelekler çalışabilirsiniz. Bakın tekrardan ilk ilmeğim. Bu sefer buradaki ilk ilmeğimi öreceğim. Yanındaki ikili grubu çalışacağım ki modelimde kayma yapabileyim. Dikkat edeceğiniz husus, ilk ilmekten sonra bir sırada hemen örneğe başlarken diğer sırada ilk ilmekten sonra bir ilmek daha tunus ilmeği şeklinde alıp bir sonraki gruptaki ikili gruptan başlamak olacak arkadaşlar. Tek fark bu. Umarım anlatımdan memnun kalmışsınızdır. Ee, sizin için mümkün olduğu kadar güncel projeler hazırlamaya çalışıyorum. Ee, desteklerinizle videolarıma e, yorumlarınız ve beğenileriniz, hatta ve hatta paylaşımlarınızla bana destek olursanız çok çok sevinirim. Bu sırayı da bitirip modelin genel görüntüsünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu şekil. Gerçekten benim de çok hoşuma gitti bu model. Bakın, oldukça kibar ve göz doldurucu. Hepimize kolay gelsin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.